Merhaba. Fark ettiğiniz gibi bugün giriş müziği olmadan bir kayıt yapıyoruz. Yapıyorum hatta. Bugün yalnızım. Emel de yanımda değil. Ee, Instagram'dan da duyurmuştu. Bir Covid geçiriyor. Ona geçmiş olsun diliyorum. Acil şifalar diliyorum. Odasında izole bir şekilde atlatmaya çalışıyor. İnşallah en kısa zamanda atlatır. Eski sağlığına kavuşur. Bugün kısa bir kayıt yapalım diye konuşmuştuk onunla. Ee, sağlıktan bahsederiz hatta diye. Hani Kanuni'nin sözü ya, halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Sağlık her şey aslında. Her şeyin de başı. Hatta sanıyorum Vehbi Koç'un hayatında okumuştum. Sağlığınız varsa bir yazın diyor. İşte işiniz varsa yanına bir sıfır koyun, on olsun. İşte evlendiniz yüz, çocuğunuz oldu bin, şu oldu on bin, yüz bin devam ediyor. En baştaki biri siliverin bakalım diyor. Sağlığınız gitti, ne, ne kaldı geriye? Bir sürü sıfır. Sağlık her şey. Ee, hayatın tadı, güzelliği, her şey öncelikle o varsa bir anlam kazanıyor, bir tat kazanıyor, güzelleşiyor. Ee, bu arada hani hasta olan, şifa bekleyen herkese de Allah yardımcısı olsun, şifalar versin, bir vesile kılsın, deva olsun. Daha önce paylaştığımı hatırlamıyorum. Ee, biz de uçmak için gitmiştik Pamukkale'ye bir hafta sonu. İşte biz pazar günü erken ayrılmıştık oradan. Sonradan haber aldık ki bir yamaç paraşütçü arkadaşımız tepeye yakın bir mesafedeyken paraşütü kapanmış ve sert bir şekilde biraz tepeye düşmüş. Belinde ciddi bir problem meydana gelmiş. İşte hemen ambulans hastaneye kaldırılmış. Yaklaşık üç ay sonra bizim grubumuza bir yazı yayınlamıştı. Nasıl olduğuna dair, hani daha sonra uçanların nelere dikkat etmesi gerektiği, nerelerde hata yaptığına dair. Son cümlesi şöyleydi, hiç unutmuyorum. Ee, tabii e, belinde problem yaşadığı için yürüme vesaire bir sürü zorluklar, bir dizi ameliyatlar geçirdi bildiğim kadarıyla. Demişti ki, bugün çok mutluyum. Kimsenin yardımı olmaksızın ilk kez üç adım atabildim. O kadar çok düşündüm ki bunun üzerine. Üç adım atmayı bugün çok mutluyum diye tanımlandırıyor. Biz kaç bin adım atıyoruz. Sanki o kadar sıradan ve zaten bir en doğal hakkımız, hakkımızmış gibi algılıyoruz ki. Bazen deriz ya, şükredelim, sahip olduğumuz şeylerin farkına varalım diye.
Biz bunları düşünürken bugün bu, bu kaydı yapmayı düşünürken pazar günü ben de bu kaydı e, alıyorum. E, sabah e, Emel'in annesi ani bir şekilde vefat etti. Asıl üzen o haber oldu. E, her ölüm erken, hele anne baba gibi en yakın kayıplar daha büyük kayıplar. Hatta annem vefat ettiğim, ettiğinde bir arkadaşım demişti ki bundan sonra hayatına daha çok dikkat et. Neden dedim? Artık arkanda anne duası yok dedi. Bu beni epey etkilemişti. Hani anne baba çocuklar için dua eder ya, kabul olur denir ya. Anne duası yok demişti. Emel de hakikaten annesi için büyük fedakarlıklar gösterdi. Her şeyi yaptı. Böyle evlat herkese nasip olsun. Allah rahmet eylesin diyorum. Ee, hani biz bir plan yaparız, kaderinde ayrı bir planı vardır denir ya. Onun gibi bazen böyle ani haberler planlarımızı alt üst edebiliyor ya da değiştirebiliyor. Dünyada her şey zıddıyla var. İyi var, kötü var. Çirkin, güzel, zengin, fakir, sağlıklı, hasta, genç, yaşlı ya da yaşam, ölüm gibi. Aslında zıttı olduğu için sanıyorum diğerini daha fark ediyoruz. Belki de daha önem veriyoruz, daha şükrediyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin iki tane binası var. Eğer yanlış hatırlamıyorsam birisinde Alo doğum, diğerinde de Alo ölüm yazıyor. Ve arada da yüz metre var, ikisini özellikle herhalde belki de yan yana koydular. Ben her seferinde oradan geçerken e, ilginç gelir bana hani burada doğum için böyle bir neşe, mutluluk, yüz metre ilerideki binada da e, belediyenin hizmetleri var işte oralarda. Ölüm için başka üzüntüler, acılar var ve ikisi arasında da bu kadarcık kısa mesafe var. O sebeple e, sağlığında sevdiğimizi söyleyelim çevremizdeki insanlara. Hayatımızda değer verdiğimiz kişilerin kıymetini daha fazla bilelim. Ve hatta iyi ki varsın diyelim. Biz onu sık sık deriz ya dinleyicilerimiz için de ya da Emel'le birbirimize de iyi ki varsın deriz. İyi ki varsın diyelim. Elbette ki anlaşmazlıklar olur. Birbirimizi istemesen, istemeden de üzebiliriz, kırabiliriz vesaire. Bu ortaokul, lise yıllarında günlük tutanların dönüp okuduk, okuduğunda ya ne saçma şeylere üzülmüşüm, kızmışım, problem etmişim dediği gibi sonradan geriye dönüp baktığımızda bu kadarcık küçük bir sebep için mi birbirimizi üzdük diyoruz. O sebeple Çok böyle felsefik de konuşmak istemem. Ahkam kesmeyi hiç istemem. Ama bu duygularla ve ilk kez de yalnız olarak bu podcast'i kaydediyorum. Haftaya inşallah Emel de hem sağlığına kavuşmuş olur, hem de onunla yeniden bir birlikte kayıt yaparız. Bu haftalık bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın lütfen. Kalın sağlıcakla.